Neyse aklında olan odur son nefeste yanına kalan. Sevgiyle doldurup aşkla doldurduysan, merhametsiz olmaz ki sana seni yaradan. Eğer değildinse bencil de bir insan, bir keser gibi hep kendine yontmadıysan, atmadıysan bir tekme sen düşmüşe, tutamasan da ellerinden, gülüp geçmedinse hemen yanı başından, hiç umursamadan, utanmadan, Azrail olmaz sana hiç acımayan bir düşman. Azrail olmaz ki sana hiç acımayan bir düşman. Neydiyse aklında olan bu hayatı yaşarken hiç düşünmeden, işte odur ölünce sen tek yanında kalan, seni bırakmayan. Bu yalan dünyadır Sultan Süleyman'a dahi yar olmayan. Yaşasan da bin yıl hiç doyulmayan koca bir yalan. Yalan bu dünya. Azrail'le yüzleşmektir son gerçek olan. Kara topraktır en sonunda sana, sana doyacak olan. Neydiyse aklında olan odur seninle kalan, senin olan, seni bırakmayan. Hesabın sorulur bir sağdan bir soldan, utanırsın yaptıklarından. Neydiyse aklında olan odur ellerinde son kalan. Yaşattıkların seninle kalan, seni bırakmayan. Dünya, dünya koca bir yalan. Öyle bir dünyadır ki Sultan Süleyman'a dahi kalmayan. Ne sana ne bana yar olmaz bu dünyada olan. Azrail'le yüzleşmektir en son gerçek olan. Bu dünya, bu dünya koca bir yalan. Bu dünya, bu dünya koca bir yalan.